Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuza Ege'nin incisi İzmir'den devam ediyoruz efendim. Çiğli'ye geldik sizler için sigortacılık sektörünün nabzını tutuyoruz ve bu sektörde başarılı bir isim Varyant Sigorta'ya konuk olduk. Yanımızda acentenin sahipleri Selim Altıntaş ve Mikail Özcan bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendilerinden bilgiler alacağız. Öncelikle Mikail Bey'den başlamak istiyorum. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Ee, biraz sizi tanıyalım.
Ee, ismim Mikail Özcan. Ee, aslen Ankaralıyım. Ee, baba mesleği bu benim. Çocukluğumuzdan beri devam ediyoruz. Ee, bu şekilde ilerleme kat ettik.
Selim Bey, sizi de tanıyalım lütfen.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ben İzmirliyim. Ee, sigorta mezunuyum ve Mikail arkadaşımla birlikte bu işi yapmak için bayağı bir mücadele etmeye çalışıyoruz.
Evet. Ee, ne zamandan beri faaliyet gösteriyorsunuz?
iki bin on yediden beri faaliyet gösteriyoruz. Ee, yalnız insanlar sigorta deyince hani hep e, trafik, kasko üzerine düşünüyor. Ama bizim hedefimiz başka branşlara da eğilmek. Konut, yangın, daha farklı e, tekneye kadar ulaşmak gibi bir hedefimiz var yani. Tekne sigortaları gibi.
Harika. Aslında e, neden harika dedim? Çünkü günümüzde artık e, deprem sigortası bile artık herhalde acil bir durum.
Tabii ki, tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
Herkesin yaptırması gerekiyor.
En son yaşanılan Elazığ depreminde bile birçok vatandaşımız e, bu da- deprem sigortası olmaması nedeniyle birçok kayıplar, zararlar verdiler maddi anlamda. Manevi açıdan zaten zararlarını telafi etmek mümkün değil.
Hı hı.
E, ama maddi yandan da kendilerine bir daha yıkıcı oldu. Bir deprem daha yaşadılar. Bunları yaşamamaları adına deprem sigortalarını yaptırmalarını kendilerine tavsiye ederiz kesinlikle.
E, çok önemli. Doğal afet e, sonuçta ne zaman hangi gün başımıza geleceğini bilemiyoruz. O yüzden de can güvenliğinin yanı sıra mal güvenliği de çok önemli.
Tabii.
E, güvenceye almamız gerekiyor. Peki her alanda hizmet veriyor musunuz sigortacılık?
Tabii ki sigortanın her alanında genelde yoğunluğumuz elementer branşta ve bireysel emeklilik kısmında, tamamlayıcı sağlık kısımlarında birçok e, yoğunluğumuz bu şekilde. E, daha farklı dalları da e, ilerlemeye çalışıyoruz.
Sağlık sigortası da çok önemli günümüzde.
Tabii ki.
Kurumlara hizmet veriyor musunuz?
Tabii ki birçok kurumla çalışmalarımız devam ediyor. Sürekli devam ediyoruz bu sektörde.
Biz de bu konuda tabii referanslarınızı duyduk. Tebrik ederiz sizi.
Teşekkür
Ee, tabii sigorta yaptırmak çok önemli dedik Selim Bey. Ee, biraz izleyicilerimize bu konuda bilgi verir misiniz? Son günlerde gelişmeler sektörünüzde neler?
Şimdi şöyle, yani insanlar sigorta deyince birazcık e, çekiniyor. Acaba e, kapsamı nedir, ne şekildedir? E, bazı insanların aklında sürekli soru işaretleri kalıyor. Ama biz bunları sürekli aşıyoruz. E, bizim amacımız insanlara hizmet verdikten sonra onun geri dönüşümünü de kazanmak. Geri dönüşte birazcık daha daha kapsamlı çalışmak. Çünkü insanlar telefona sarıldığı zaman sigortacım benimle olsun istiyor ve biz bunu yaparaktan hedefimize ulaşmak istiyoruz. Ee, mesela bazı e, çevremizde duyuyoruz, görüyoruz. Hani telefonlarını açmayan insanlar, e, meslektaşlarımız var. Ama biz bunlara karşıyız. Bir sigortacıya yedi yirmi dört ulaşılabilecek şekilde çalışması gerektiğini düşünüyoruz.
Çok doğru. Selim Bey'e katılıyorum. Çünkü acil durumlarda telefona sarıldığımız ve ilk arama yaptığımız kişi sigortacımız oluyor. Ee, kendisinden o sırada destek bekliyoruz açıkçası, değil mi?
Tabii ki yirmi dört saat telefon açtıkları zaman iletişim numaralarından, e, herhangi birisini yirmi dört saat süreyle kullanmaları gerekiyor her sigortacının. Bunun için zaman, e, çünkü insanların ne zaman başına bir iş geleceğini, bir e, kaza geleceğini bilmiyorlar. Bundan dolayı yirmi dört saat iletişim kurabilecekleri bir telefona ihtiyaçları var her sigortacının.
Evet. E, Türkiye'nin her yerinden size ulaşıyorlar. E, adrese gelmeniz gerekmiyor aslında.
Tabii ki.
Size ulaşmaları yeter.
Tabii ki bize internet ortamından, WhatsApp üzerinden birçok arkadaşımız, e, teklif istiyorlar. Müşterilerimize bu şekilde yanıtlar veriyoruz. E, ücretsiz kargo şekliyle de poliçelerini onaylayıp ücretsiz kargoyla teslim ediyoruz kendilerine.
Poliçenin içeriğini detaylarıyla anlatıyor musunuz?
Tabii ki ihtiyari mali mesuliyet sigortalarının aracılığını vesairelerini, bunların, e, poliçenin standartlarını, e, kaza anlarında ne kadar kapsayacağını, bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Teklif formu kendilerine gönderiyoruz. Bundan do-, sonra onay verirlerse kredi kartlarından taksitli bir şekilde onaylıyoruz.
Evet. Çok doğru. E, çünkü bu şekilde olması gerekiyor aslında. Tam da anlattığınız gibi.
Evet.
E, nerede olursa olsun sigortacımız hiç önemi yok. E, uzakta da olabilir. Teknolojinin sayesinde e, kendilerine güvenebiliriz ve e, yakın gibi hissedebiliriz, değil mi?
Tabii ki her zaman.
Peki efendim, e, size nasıl ulaşıyorlar?
Bizim e, sürekli her yer teknoloji, çünkü artık günümüzün her kanalına girdi. Yani her türlü her yerden ulaşabilirler. E, WhatsApp iletişim hattımız var, e, mail adresimiz var. Yani istedikleri her an, her dakika ulaşabilecekleri bir numaramız, bir şeyimiz var, yani internet kanalımız var.
Peki Varyant sigortanın farkı ne? Size göre neden tercih ediliyor?
İlk önce güven ve insanlara karşı bizim bilinçlendirmemiz ve de geri dönüşüm süreci hızlı bir şekilde olmasıyla.
Yani verdiğiniz destek çok önemli. Ee, biz de bunu layığıyla yerine getiriyoruz diyorsunuz. Tebrik ederiz. Ee, peki genç bir girişimci olarak bu sektörde hedefleriniz?
Hedeflerimiz e, çok büyük olmakla birlikte Türkiye'deki birçok sigorta şirketinin verdiği fiyatlardan daha da aşağısını bulmak, en uygun hangi sigorta şirketi veriyorsa bu fiyatları müşterilerimize e, doğru bir biçimde ulaşıp ulaştırıp kendilerine e, daha doğru, daha kapsamlı bir poliçe satın almalarını hedefliyoruz.
Aslında verdiğiniz hizmet bir anlamda danışmanlık hizmeti değil mi?
Doğrudur tabii ki.
Yani bu hizmeti de gayet detaylarıyla anlatıyorsunuz.
Tabii anlatmamız gerekiyor.
Gereken desteği veriyorsunuz.
Gereken desteği vermemiz gerekiyor zaten.
Peki, e, sigorta hakkında Selim Bey buradan sonra izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Bir uzman olarak.
E, sigorta yaptırırken e, neleri kapsadığını, kimden yapıldığını, çok teminatlarını özellikle yani bilmeleri gerekir. Onun haricinde gerisi zaten bize kalıyor ve geri dönüşüm konusunda da iyi olmaları gerektiğini düşünüyorum yapacakları da.
Evet. E, Selim Bey dediği gibi Varyant Sigorta'nın poliçelerini bir an önce inceleyin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Size ve ekibinize tabii ki başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İzmir Çiğli'deydik. Sizler için Varyant Sigorta'ya konuk olduk efendim. Hoşça kalın.